Günaydın, arabamızı yükledik. Bugün 130 adres ve 133 paketimiz var. Neyse ki çoğu küçük boyutlu ve hafif. Yani bugün biraz daha rahat bir gün olacak gibi. Rota hazır, Magdeburg ve çevresi komple dolu. Her siyah bir teslimat noktası demek. Yani önümüzde uzun ama tempolu bir gün var. Bu işte en önemli şey hız değil, düzen. Hangi paketi nereye koyduğunu bilmezsen, günün sonunda paket değil stres taşırsın. Ama güzel yanı da var. Her gün farklı sokaklar, farklı insanlar ve sonunda o son paketi teslim ettiğinde çıkan o his. İşte o tüm yorgunluğa değiyor. Hadi bakalım, rota başlasın. Günaydın, arabamızı yükledik. Bugün 130 adres ve 133 paketimiz var. Neyse ki çoğu küçük boyutlu ve hafif. Yani bugün biraz daha rahat bir gün olacak gibi. Rota hazır, Magdeburg ve çevresi komple dolu. Her siyah bir teslimat noktası demek. Yani önümüzde uzun ama tempolu bir gün var. Bu işte en önemli şey hız değil, düzen. Hangi paketi nereye koyduğunu bilmezsen, günün sonunda paket değil stres taşırsın. Ama güzel yanı da var. Her gün farklı sokaklar, farklı insanlar ve sonunda o son paketi teslim ettiğinde çıkan o his. İşte o tüm yorgunluğa değiyor. Hadi bakalım, rota başlasın.